Ne baba? Baba ba.
Evet. Oyun hamuru yaptık kendimize. Şimdi onlardan şekil mi yapıyorsun anneciğim?
Ne baba ba.
Hipopotam mı yapıyorsun?
Hı hı.
Ay bakayım. Nasıl yaptın? Onları unla yoğurdun mu?
Ne da di da. Da di da. Da di da. Ba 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 no. Da di da. Ne da di da?
Gergedan mı yaptın?
No, ba ba ba.
Hipopotam yaptın.
Tatu, tatu.
Tırtıl mı?
Aha, tatu.
Tırtıl oldu. Yılan da yapabilirsin. Top yapabilirsin. Bebek yapabilirsin. Yılan yapmayacak mısın? Tamam, yapma. Ne yapacağız? Yılan mı yapalım? <laughs> Hadi hadi hadi.
Bu tiyaş am. Am. C C E E E C. Tiga am. Tiyaş am. Da si as. Ba ba ba. Ba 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 da di da. Bu tiyaş. Aş.
Ağaç yapıyor benim oğlum. Unları temizledik. Şimdi kalıplarımızla
Aş.
ağaç.
Pip.
Bakın ağacımız çok güzel oldu.
Aş, aş.
Evet, bununla da kes anneciğim, kenarlarını temizle bakalım ağacın. Kes bakalım güzel kesiliyor mu? Wow, wow, wow. Gemimiz de var. Gemi de yapabilirsin.
Ah.
Oo, çok güzel oldu Toprak.
No.
Ondan olmadı mı?
Up, up, up.
He, hem ağaç hem gemi olmadı. Şöyle biraz bunu açalım. Hı.
Aş.
Yap bakalım.
B B A S B B S.
Evet. Bir ağaç, iki ağaç. İki tane ağacı oldu toprağın. Bir ağaç, iki ağaç.
M M M M M M. Bu M M M M M.
Hmm, mö. Me.
Hadi.
İnek.
No. Yum.
Acaba tavuk mu yapsam?
Meow meow meow.
Kedi mi oldu?
Oh.
Bozuldu.
Ah, tuşa. Anne baba.
Evet, bay bay arkadaşlar.
Ah.
Demeyelim mi? Tekrar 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 tekrar. Biz tekrar tekrar oynayacağız şimdi. Siz de kanalımıza abone olun, olur mu? Bay bay.